Ben almayacağım. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox çekeceğiz. Benimki açılmış, tamam. Hemen Bakon'a girelim.
Abi yemin ederim kötü. İğrenç arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu yayınlamayacağım. Mal gibi. Sil.
Arkadaşlar Bakon'a girdim. Sen bir kon- konuşma.
Tamam sus.
Videodayım.
Sana onu kendimiz konuşuyoruz.
Tamam konuş.
Ne sileyim? Şunu sil. Evet.
Onları çekiyoruz, senin kanalına yollanmıyor. Onları yollaman lazım.
Sileceğim oğlum. Bak şunu sil, bu mal. Bunu anlamadım ben. Bak şu reklamı sil.
Onlar silinmiyor. Onları silme.
Nasıl? Neden? Ben ikisini sileyim mi?
Silme.